Hiç kendini bazen güçlü bir savaşçı, bazen kırılgan bir çocuk gibi hissettin mi? Ya da herkese aynı görünsen de iç dünyanda bambaşka bir hikayenin yaşadığını. Jung der ki içimizde pek çok karakter yaşar. Onlara arketipler denir. Bugün seninle bu arketiplerin kişiliğini nasıl şekillendirdiğini konuşacağız. Carl Gustav Jung, insan psikolojisini sadece bilinçle açıklamanın yeterli olmadığını fark eden ilk psikiyatristlerden biriydi. Ona göre bilinç dışımız sadece bastırdıklarımızı değil, aynı zamanda kolektif bilinç dışını da taşır. Yani insanlığın ortak hafızasını. Bu ortak bilinç dışımızda hepimizin paylaştığı semboller, imgeler ve roller vardır. İşte bu evrensel imgeler arketip olarak adlandırılır. Anne, baba, savaşçı, bilge, çocuk, gölge. Hepimizde bu arketiplerin bir kısmı doğuştan bulunur. Bazıları ise yaşam deneyimleriyle güçlenir. Kişiliği oluşturan temel arketipler. Jung'a göre kişiliğimiz bu arketiplerin içsel etkileşimiyle oluşur. Bir bakıma hepimiz içimizde bir karakterler tiyatrosu taşırız. Anne arketipi şefkat, koruma ve besleme yönümüzdür. Savaşçı arketipi sınır koyma, kararlılık ve hayatta kalma gücümüzdür. Çocuk arketipi saflık, merak, yaratıcılıktır. Bilge arketipi iç ses, sezgi, ruhsal rehberliktir. Gölge arketipi bastırdığımız, kabul etmekte zorlandığımız yanımızdır. Bu arketiplerin hiçbiri iyi ya da kötü değildir. Onlar sadece kişiliğin farklı yüzleridir. Gölge arketipi, kendinin gizli tarafı. En çok direnç gösterdiğimiz arketip genellikle gölgedir. Gölge kendimizde görmek istemediğimiz tarafları temsil eder. Kıskançlık, öfke, kontrol arzusu, rekabet hissi. Ama Jung der ki, gölgeyle yüzleşmeyen kişi hayatında onunla karşılaşır. Yani bastırdığımız her şey başka bir insanda, bir olayda ya da bir ilişkide karşımıza çıkar. Gölgeyi fark etmek, kendine dürüst olmanın ilk adımıdır. İçsel dişil, eril enerji. Jung'un en çok dikkat çekici kavramlarından biri de anima ve animus'tur. Her kadının içinde bir erkek enerjisi, her erkeğin içinde bir kadın enerjisi vardır. Anima sezgiyi, duygusallığı, içe dönüklüğü temsil eder. Animus, aklı, eylemi, dışa dönüklüğü temsil eder. Denge bu iki enerjinin uyumudur. Çünkü ne sadece akıl yeter, ne de sadece duygu. Gerçek bütünlük, içteki eril ve dişilin barışımıyla gelir. Persona ve maskelerimiz. Peki dış dünyaya gösterdiğimiz yüz? Jung buna persona der. Persona, toplumda kabul görmek için taktığımız maskedir. İşte o her şey yolunda gülümsemesi ya da herkese güçlü görünmeliyim çabası. Persona seni korur ama bir noktadan sonra seni kendinden uzaklaştırır. Çünkü sürekli rol yaptığın bir yerde gerçek sen yavaşça sessizleşir.
Benlikten bütünlüğe giden yol. Tüm bu arketiplerin birleştiği yer ise benliktir. Benlik kişinin en derin merkezidir. Bilincin ve bilinç dışının buluştuğu yer. Bütün arketipler seni bir yere götürür, kendi özüne. Ve o öz, kim olduğunu değil, kim olabileceğini hatırlatır. Jung'un diliyle kendini tanıyan insan dünyayı tanımaya başlar. Eğer bu video seni kendi iç dünyana bir pencere açtıysa, devamında her arketipi tek tek inceleyeceğimiz yeni bölümlerde buluşacağız. Çünkü kendine alan açmak, içindeki tüm karakterleri kabul etmekle başlar. Ben psikolojik danışman Özlem Dinç. Bu kanal kendini tanımaya cesaret edenler içindir.